Oğlunuzun şehit olduğu haberini aldığınızda ilk ne hissettiniz? Peki abi, bir oğlunuz daha olsa, askere gidecek olsa, şehit olacak olsa bunu kabul eder miydiniz? Şu anda o şehit kardeşimiz buraya gelse, bir imkan olsa buraya gelse, ona ne söylemek isterdiniz?
Evet. O acının, emin ol Allah bizi bize bıraksaydı zaten şurada biz olmazdık. Ya ben bir kapıda yalın ayak geziyorumdur şimdi, akılsız başsız. Çünkü o acının o dakika tarifi yok. Hakikaten tarifi yok yani. Hani herkes hani şehit oldu deyince ilk akla gelen bir mermi yemesidir. Yok, mermi yemedi benim evladım. Bir güdümlü füze yedi. Açtım kapıyı, kalabalık bir heyet. Muhammed Ali Kalo'nun babası siz misiniz deyince benim dedim. Amca bir içeri geçebilir miyiz dedi. Ali, Ali diyordum böyle. Kurban oldum, sen nereye gittin? İsmim Ebubekir Kalo. Kalo'yu hep merak ediyorlar. Aslında kale. Fakat nüfus memurunun E'yi o yapması nedeniyle biz babamızdan iki kardeş Kalo olarak devam etmişiz. Babamız Kale, biz Kalo. Bu böyle yani. Aslen Erzurumluyum. 2000 yılında göç ettim İstanbul'a. Öyle işte burada 20 yıldır çalışıyoruz. Çocukları okuttuk. Onlar okuyunca da zaten bu dünya hayangahımızı da tamamlamış saydık kendimizce. Öyle herhalde. Yeterli.
Oğlunuzdan biraz bahseder misiniz?
Onu kelimelerle anlatmanın bir tarifi yok. Bazen bana diyorlar ki otur bunun hakkında bir kitap yaz. Hakikaten kitap yazılacak bir çocuk. Sadece onun hani askeri başarısı değil, insanı başarısı da çok mükemmeldi. Hani bir izin dönüşü gidip bir güneşin alnında karpuz satan arkadaşına akşama kadar yardım edebilecek bir düşünceye sahipti. Hani sen bir yıl okumuşsun, okulda kalmışsın, emir altında durmuşsun. Sen gelmiş gitmiş, o bir izin gününü bir arkadaşın karpuz satan tezgahında geçirerek neyi hedeflemişti bilmiyoruz. Ha, bunun gibi daha böyle çok var yani. O yüzden yani Ali'yi sadece bir olayda değerlendirmemek lazım. Ali çok bir olayın içerisinde hep böyle insani tarafıyla hep ön plana çıkardı ve kendini de hiçbir zaman ben babasıyım, bir güne bir gün onu kendi ağzından Ben şunu şöyle yaptım, bunu böyle ettim diye bir kelime duymadım. Allah var duymadım. Evde duruşu dahi böyle, acaba bu insan şimdi nasıl bir ruhaniyetin içerisinde diye böyle bakardık yani. Bazen ben kenarda otururdum böyle. Ali izinden dönmüş olurdu, bir kanepede oturmuş olurdu. Böyle bakardım, Ali televizyon seyrediyor ama Ali aslında televizyon seyretmiyor. Çok farklı yani bir bakış açısı vardı zaten. Konuşurken zaten onun nereye baktığını az çok hani düşünebiliyordum. Şu an Ali burada değil. O duruşu bile, yani o durgunluk duruşu bile onda bir o asil duruş ona yakışıyordu zaten. Bir arkadaşı da demişti ki Ali zaten aramızda yaşayan bir şehit gibiydi. Kendinden önce odaya girecekse kendinden önce edebi girerdi. Hakikaten öyleydi. Evladı böyle tanıtmakla ne kadar tanıtırsın ki? Gücümüz yettiğince işte. Askerde konumu üsteğmendi. Okulu da zaten oldu bitti hep başarılı bir çocuktu. O çocukluk zamanında bile çok başarılıydı. Yani Ali'nin ilkokul yıllarından beri hep bir takdirle gelirdi zaten. Yani onun biz hiçbir zaman küçük yaşından beri başarısız bir alanını görmedik. Aklı bile bir başka bir çocuktu yani. Daha diyilecek bir şey yok yani. <laughs> Allah'ım işte öyle nasip etti.
Peki oğlunuz neden asker olmak istedi?
Şimdi daha önceden bir abisi askerdi zaten. Ona istinaden bizim teşviklerimiz olsun. Ben de istiyordum. Önünde yani birkaç tane örneği olunca o da şey yapmadı yani. Bir de zaten hani hep bir önde bir savaşma derdi vardı. Hani şimdi bir şey seçecek, önde olacak, savaşacak. Yani niyet şehit olacak yani. Düşünce, kapasite bu yani. Hani okulun son yıllarında diyorlar ki siz bir görev seçin. Yani bir sınıf seçmeniz lazım, mecburi bir seçim. Bu da sırasıyla işte topçusu var, işte piyadesi var, jandarması var, muharebe var. Askerde yani piyade biraz ön savaşta savaştığı için pek böyle rağbet görecek bir durum değildir yani. Yani herkes böyle başka bir görev ister, başka. Ama Ali bana dedi ki baba ben piyadeyi seçeceğim dedi. E niye piyade? Hani bizde zaten bir tane piyade var. Yok baba dedi, yani ben onu seçmesem ben zaten rahat olamam dedi. Hani ben oraya bir rahatlık için gitmiyorum. Piyadeyi yazıyor ama birlik bunu topçu olarak atıyor. İşte eve geliyor, üzülüyor aslında. Ben bunu hanımın ağzından duyduğum için söylüyorum. Daha sonra tabii şehit olduktan sonra biz bunları biliyoruz. Yoksa önceden biz bunları konuşmazdık. İşte Ali niye üzülüyorsun? O da diyor ki ya diyor benim dediğim olmadı diyor. Beni topçu olarak atadılar diyor. O da diyor ki yani niye, ne oluyor ki yani topçu olarak atanınca? Ben piyade olacaktım diyor, şehit olacaktım diyor. Önde savaşacaktım vesaire bir sürü şey. En son lafı da şu oluyor zaten. Diyor ki Zaten Cenab-ı Allah beni o makama nereden kabul edecek ki? Ben iyi bir kul olsam zaten seçilirdim diyor. Sanki yani illa da piyade olacak, orada savaşacak, sanki orada şehit olmaktan başka şansı yok gibi düşünüyor. Ama nasip eden Allah her türlü nasip eder ki.
Peki abi, oğlunuzun şehit olacağını hissetmiş miydiniz?
Bir rüya görmüştüm. Rüyayı gördüğümüz gün hiçbir şeye yoramadık. Bir akarsu çok berrak, böyle içindeki taşları, taneleri, kum tanelerini sayacak kadar berrak. Ben de içerisinde o taşların arasında bir kağıt, uzandım çıkardım onu. Şu an yani unuttum ama ya 17 yazıyordu ya 19 yazıyordu. Tabii ben bunu ailede anlattım. Aile içerisinde. İşte böyle bir aydınlığa yorduk onu biz. 17 veya 19 gün sonra Muhammed Ali'nin şehit haberini aldık. Diyor ya, en sevdikleriniz de sizi imtihan ederim. Ali ile de bizi imtihan etti. Şimdi geçtik mi onu bilmiyorum. Geçip geçmediğimizde oraya indiğimizde göreceğiz.
Peki oğlunuz nasıl şehit olmuştu?
Suriye Afrin'e göreve gitti. Daha önceden o Zeytin Dalı Harekatı'na katılmıştı. Hep geride savaşıyordu. Hani bir birliğin komutası kendisinde, bir topçu birliğinin. Daha sonra Zeytin Dalı Harekatı bittikten sonra işte Kars Sarıkamış'ta görevliydi. İki kez daha gitti. En son gidişinde de işte Suriye'den içeriye gidiyor. Orada hani herkes hani şehit oldu deyince ilk akla gelen bir mermi yemesidir. Yok, mermi yemedi benim evladım. Bir güdümlü füze yedi. Hem de tek başına bir güdümlü füze yedi. Onu vuranlar onun o dakika, o saat oradan içeriye gireceğini biliyordular. Şunu da söyleyeyim, belki bunu ben sormayacaksınız ama ben söyleyeyim. Benim oğlumu vuranı, bana biri sormuştu çünkü bunu. Dediler ki senin oğlunu vuranı şu dakika şuraya getirseler ne yaparsın? Ben de şöyle bir düşündüm, yani düşünüyorum da. Daha ben düşünmeden cevap geldi kendisinden. Kanını içersin değil mi dedi abi. Yok dedim. Niye kanını içeyim, ben canavar değilim. Belki de affederim. Hani bir insanı affetmek için Cenab-ı Allah bana günah yazar mı? Yazmaz. Ben affedersem ne olur? Cenab-ı Allah ona uygulayacağı adaletinden vaz mı geçer? Geçmez. Belki benim derecem yükselir. Benim ölçüm o bu değil. Benim ölçüm Resulullah Efendimiz. Hazreti Vahşi ne yapmıştı? Hazreti Hamza'yı şehit etmişti. Sonra ne yaptı o Hazreti Vahşi? Tövbe etti. Hatta kendini peygamber adleden bir insanı da öldürdü diye biliyorum. O Vahşi bir gün o işe yaradı. Benim bu insanlara karşı bir vahşice bir düşüncem yok yani. Ama savaşmaya sıra gelince savaşsam Allahu alem acımam vallahi. Savaşırken acımam. Çünkü o da beni acımayacak. Ama yakaladım, elime geldi. Bu zaten benim elimde artık.
Yakasını bıraksam da bir, vurup öldürsem de bir.
Oğlunuzun şehit olduğu haberini aldığınızda ilk ne hissettiniz?
O ilk gün zaten o haberi aldığım gün hanımı bizdeydi. Kendisi orada olduğu için hanımı bizde kalıyordu. Herkes odasında, ben de evde salonda oturuyorum böyle. Baktım kapı çaldı ama kimseyi beklemiyoruz. Allah Allah dedim. Açtım kapıyı, kalabalık bir heyet. Görünce ben bir şey oldu ama dedim. İnşallah hayırlıdır ama daha şehit diye ben hiç kendime kondurmuyorum. Buyurun dedim, işte Muhammed Ali Kalo'nun babası siz misiniz deyince benim dedim. Amca bir içeri geçebilir miyiz dedi. Buyurun dedim. Şimdi ben onlara buyur ediyorum. Onlar da bana buyur ediyor. Yani abi bir otur. Ben nereden bileceğim bana ne cevap, ne söyleyecekler. 3 sefer tekrarlamış da ben 3. kez kızımla gelin kızım karşıda kanepede oturuyordu. Onların Ali gitmiş baba lafıyla uyandım ben. Yani komutan şehit oldu Tel Rifat'ta. Ben diyorum ki komutan evladıma ne oldu? Hani şimdi evlatlarımız asker. Hani belki uzak düşünüyorduk ama aklımıza getirmiyorduk ama ben hep evde de şunu şöyle derdim yani. Ola ki bir gün biz de böyle bir şeye gark olursak kendinize hakim olasınız. Böyle ben istemiyorum. Hakikaten belki bilinçli yapmadık ama o haberi aldıktan sonra ben sadece şu lafla biraz sonra da niye dedim diye de düşündüm ama demişim artık. Ali, Ali diyordum böyle. Kurban oldum, sen nereye gittin? Allah'a kul olacaksın, Allah'a kurban olacaksın. Kula kulluk olmaz. Ama işte o evlat acıyı vurunca biraz insanın dili de şaşabiliyor yani. Çok şükür fazla şaşırmadık. Ben hatta cenazeye yani taziye vermek isteyen benim ayağıma kadar da gelsin istemedim. Kapıda hep kendim karşıladım. İsterse bir çocuk olsun. Hatta bana diyorlar sen otur otur. Yok. Otur yok. Buraya bir şehidi ziyarete geliyor, bir şehide taziye vermeye geliyorlar. Benim onları kapıda karşılamam lazım. Oturarak değil. Hep de öyle yaptım. Bağırmadım, çağırmadım. Bağıran olursa da dedim zaten. Biri bağırırsa dedim karşınızda beni bulur. Buraya kim gelir gelsin. Herkes acısını güzel yaşasın. Ağlamayın demiyorum. Güzel ağlayın. Yani çığırışık ağlamayın yani. Yakışmaz bize. Senin oğlun şehit olmuş. Öyle boş bir şey olmamış yani. Öyle bağıracak, çağıracak durumda değiliz biz Allah'ın izniyle. Şükür ki bu vatana, bu millete ve her şeyden önemlisi benim bir dinim var ya. Benim dinim emrediyor bunu. Ve sana Cenab-ı Allah diyor ki bak şehidin makamı bu. O çok sevdiğinizin peygamberinin yanında ben bir makam veriyorum ona diyor. Daha ne istiyorsun sen? Bazen bize diyorlardı ki Nasıl dayanıyorsunuz? Biz tanımadığımız halde bu şehide ağladık, sızladık, sevdik. Siz anne baba olarak nasıl dayandınız? Dedim ki bakın bize milyonlarca şimdi yazı yazan var. Mesaj atan var. Her birisinin ağzından şu kelime çıkıyor. Abim Allah size sabır versin. Şimdi bu sabırlar bize geliyor işte. Yoksa bizim o ilk günkü duyduğumuz o acının, emin ol Allah bizi bize bıraksaydı zaten şurada biz olmazdık. Ya ben bir kapıda yalın ayak geziyorumdur şimdi, akılsız başsız. Çünkü o acının o dakika tarifi yok. Hakikaten tarifi yok yani. Ama sonradan Cenab-ı Allah hakikaten sabrını veriyor işte. Bir dua, birisi bir Fatiha okuyor. Bir deli, bir veli kimdir? Nereden bileceksin kardeş? Bir tane velinin, bir tane delinin sabrına Cenab-ı Allah belki bizi de öyle sabrettiriyor işte. Zaten sabredin diyor yani. Biz de sabrediyoruz.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Peki şehit gittikten sonra size bir hediye bıraktı mı?
Evladı var bizim için. Kendi doğum gününde doğan, mesela şimdi Ali olmasaydı, yani Ömer Ali olmasaydı biz onun her doğum gününde belki hüzünlenecektik ki öyle zaten. Ama şimdi biz her doğum gününde tebessüm ediyoruz. Allah'ın buradaki güzelliğine bakar mısın? Niye? Çünkü babasının doğduğu günde bir evlat geliyor.
Peki abi bir oğlunuz daha olsa, askere gidecek olsa, şehit olacak olsa bunu kabul eder miydiniz?
Bir oğlum daha var. Şehit olacaksa olsun yani. Hani ne kadar gaddar bir baba değil. Bu böyle algılanmamalı. Ben dünya yüzünde her şeyin en güzelinin çocuklarımın olmasını istiyorum. Bana sorsalar ki şöyle sorsalar, evladım mı şehit olsun, sen mi şehit olsun dersen, derim ilk önce evladım şehit olsun. O kurtarsın en azından. Ha bize belki bu dünyada biraz hasret yaşatacak. Ne bilelim yani biz de burada çivi çakmadık. Biz de gideceğiz. Güzel bir şekilde gitmek var. Şu an ben sonumun nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıl öleceğimi de bilmiyorum. Allah bize hayırlı ölümler nasip etsin. Ali bir an vardı, bir an yok. Şimdi dualar peşinde, fatihalar peşinde. O günü yine bir sürü Kur'an okunmuş. Bana mesajı geliyor. Abi şunları biz okuduk, duasını da size bıraktık. Şehidin başına gittiğinizde yaparsınız. Hangi kul için yapılıyor bunlar? Bundan daha büyük bir servet var mı? Ben ölsem dahi o eksilmeyecek. Şimdi ben şehit olmasam oğlum şehit olsun. Neyinden kaçıyorum yani?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah ya. Sıkıntı yok ki. Ama beni de götürseler, tamam ben Kan almaya bir şey değilim ama şimdi tam sırası yani. Vallahi bak bizi götürmeleri lazım şimdi. Şehit babalarını toplayacaklar. Gelin size böyle bir imkan var. Hani şimdi ben silah kullanamaz mıyım? Kullanırım. Hadi bana silah da kullandırmadın. Ya bana mevzi kazdıramaz mısın? Kazarım o mevziyi. Götür bizi buradan. Hani bir işe yarayalım yani. Cenab-ı Allah da zaten şehitliği nasip edecekse eder zaten. Hak etmişse eder.
Rabbim hepimize şehitlik makamı nasip etsin.
Amin.
Peki abi, şehitler için bazen ölü ifadesini kullanıyorlar. Şehitlikle ölünün arasındaki farkı bize söyler misin?
Şimdi onu öyle kullanıyor ama bizi yaratan ona ölü demeyin diyorsa ölü dememek lazım. Ha şimdi gerçek bir şehit mi onu sorgulamak lazım. Biz bilemeyiz ki. Şu an ben oğlumdan %99 emin olsam bile Allah'tan başka onun şehit olacağını kimse bilmez. Biz niye her duamızda ellerimizi açıp Ya Rabbi sen oğlumuzun şehadetini kabul eyle diyoruz? Bunun için diyoruz zaten. Bilsek zaten söylemeyiz. Allah'a çok şükür ben gayrimüslim veyahut da herhangi bir dine mensup değilim. Bana bu şehitliği bahşeden bir dinin mensubuyum. Benim evladım da Allah'a çok şükür İslam'dı, Müslümandı, gereklerini de yapardı. Benim oğlum şehit midir? Benim oğlum alacağı paranın hak etme değerini düşünen insandı. Onu hak edecek, öyle yiyecek. Bir vakit Sarıkamış'ta görevde dedi ki baba ben bir kurban kesmek istiyorum. Nerede kesebiliriz? Dedim ki amcanlara söyle. Erzurum'la Kars yakın. Onlar kesiyorsa sen de onlara dahil ol. Oldular. İki evladım da oldu. Biz de Siirt'e gideceğim. Siirt'ten sonra oraya uğrayacağım. Göreceğim yani bayramda. Tekrar İstanbul'a geri geleceğim. Gittim. Dolabını açtım. Dolabında et yok. Bize ayırmış biraz. Oğlum sen kurban kesmedin mi? Kestim dedi baba. Ulan et nerede? Et yok. Dağıttım dedi baba hepsini. Ulan insan bir parça kendine bırakır. Boş ver baba ben alırım dedi. Şimdi bu düşüncede bir insanın şehit midir? İnşallah. İşte şehitlikle ölü olmanın arasındaki fark, şehit olmasaydı bugün ben burada olmazdım. Benim oğlum şehit olmasaydı ben böyle medyada, şurada burada oturup yazmazdım.
Peki abi, oğlunuz şehit olduktan sonra unutamadığınız bir olay oldu mu?
Bundan 10-15 gün önce bir madalya töreni vardı. Çocuğuyla annesi benim karşımda oturuyorlar masada. Ömer Ali ile. İşte yemekler yiyildi falan. Annesi hani daha 1,5 yaşında daha konuşmayı bilmiyor bu çocuk. Ancak böyle yarım yamalak anne, dede diyebiliyor. Ama daha baba dediği yok. Bir ortada bir baba da yok zaten. Annesi böyle telefonu tuttu. Ömer Ali gel bir selfie yapalım gibisinden. Tuttu böyle ama ben zaten hep Ali'ye bakıyorum böyle. Ömer Ali'ye bakıyorum.
Baktım ki çocukta bir değişim oldu böyle. Ben de içimde dedim ki Allah Allah, bu çocuk nereye bakıyor böyle? Yani şimdi bir telefonu tutsan bakmaz öyle. Yani el şaplatacaksın, böyle edeceksin ancak yani bir resim alabilme imkanı oluyor bazen. Fakat bu sefer direkt telefona bakıyor böyle. Sonra iyice böyle sıklayınca birdenbire baba deyince ben şaşırdım. Ortamda baba denilecek bir ortam değil. Yani onu anımsatacak, onu duyuracak. Hani bizden bir tepki yok, bir söz yok. Annesi de duyunca böyle döndü, o da şaştı birden ne oluyor diye. Baba dedi, şimdi bu ne dedi dedi. Ne diyecek dedim, kızım baba dedi vallahi. Kızım dedim vallahi biz görmedik ama baba burada dolaşıyor etrafında. Yani biz görmedik ama Ömer Ali'ye ayan, o gözüktü, ona gözüktü. Yani biz belki babasıyla tanışmadı diyoruz ama bak çocuk babasını tanıyor aslında, biliyor. Ömer Ali çok küçüktü daha, 3-4 aylık, böyle dizlerimizi alıp böyle sallarken duvarda resmi vardı. Biz ne tarafa dön dersek Ömer Ali fotoğrafa dönüyordu. Sonra bir gece şehitliğe gittik. Şöyle baban nerede dedik. Elini uzattı götürdü resminin üstüne koydu. Bunlar aslında normal şeyler. Çünkü Cenab-ı Allah şehitlere ölü demeyin diyor. Onlar diridirler. Siz bilmezsiniz. Yani ağa bilmez, paşa bilmez, şah bilmez. Siz bilmezsiniz diyor.
Peki abi, bir sorum daha var. Şu anda o şehit kardeşimiz buraya gelse, bir imkan olsa buraya gelse, ona ne söylemek isterdiniz?
Evet.
Oğlunuza ne söylemek isterdiniz?
Şimdi buna ne cevap vereyim ki, ne söylenir yani. Ali'yi çok zamanlar özlerdik. Fakat o garip bir evlattı. O özlemini kimseye belli edemezdi ama ben ona bir sarıldığım zaman böyle yemin ederim ki o kalbin şurada attığını hissederdim ben. Böyle sarılırdım. Bazen de derdim, sarılırken derdim ki ulan oğlum öyle kamyon lastiği gibi bir adamsın. Hakikaten öyleydi yani. Sertti böyle. Ama hiç gösterişi sevmezdi. Herhalde ona çok özlediğimi söylerdim ya. Yine sözlerim hep ona gidiyor ya böyle. Çok özlediğimi söylerdim. O sevdiğimi zaten biliyor.
Peki abi, bir şehit babası olarak bu vatan gençlerine ne söylemek istersiniz?
Bu vatan için bizden biri gitti. Benden gitti. Bizden önce kaç tane, kaç insandan gitti. Gitmeye de devam ediyor. Vatan sağ olsun mu? Olsun. Niye olsun? Bu vatanda biz ekmeğimizi kazanıyoruz. Bu vatanda biz her şeyden önemlisi dinimizi yaşayabiliyoruz. O yüzden Cenab-ı Allah kimseyi vatansız etmesin. Kendi toprağından etmesin. Bu vatanda biz namusumuzu müdafaa ediyoruz. O bayrak namusumuzun aslında ifade şeklidir. Onu korumanın bir örtüsüdür o. Cenab-ı Allah hiçbir yerde bir Türk yurdunu darda bırakmasın. Vatan sadece bir kara toprak değil yani. Anlayabilene çok şey Vatan sadece bir kara toprak değil yani.